Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle birlikte e, adım ve Roblox'ta Adopt Me'de çantamı tanıtacağım. İlk baş hayvanlara
Bakalım. Bir tane
kaplumbağam var. Kafasına şapka giydirmiş. Adını da
koydum. Kedim var.
Onun da kafasına bedava gelen şapka.
Neden takmıştım. Burada bir tane yumurta var. Daha açmadım onları. Burada da ördek var. Ee,
hayvanların e, giysileri de burada.
Bebek arabaları var burada. Şöyle. Mesela bir tane hayvanı e, bindirelim. Böyle mavi. Bir de beyaz var. O ilk gelenlerden. E, yemekler burada. Yemekleri de göstermeye gerek yok. Burada arabalarım var. Bir tane kazağım var. E, pizzalı tek tekerlekli bisiklet var. Araba var. Motor var. İki kişilik iki tane de bisiklet var. En sevdiğim araba. Burada oyuncaklar var. Oyuncaklar da böyle.
Ee, evet.
En sevdiğim bu.